Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, brainrotlarımı göstereceğim ve yeni güncelleme inceleyeceğiz. O zaman arkadaşlar brainrotlarımı göstereyim arkadaşlar size. Yani iyi brainrotlar aldık. Gösteriyorum ve trade'ler de yaptık yani. Şimdi arkadaşlar burada diğer event için bayağı bir secret biriktirdim. yüz atılmalık. Bunları geçin yani. Bayağı bir secret biriktirdim bakın. Yani böyle. Sonra arkadaşlar bu e, ben şöyle şeyler aldım bakın. bir x bir x aldım bir trade'de. Sonra on dört milyon tuttu sorum var. Sonra altı yedi aldım. Normal serverda. Sonra on sekiz milyon pirde bir tık tarafı zaten vardı. Ve arkadaşlar füzde yaptım. Galaxy ho ho sor yani. Ve arkadaşlar bu event'e de katılacağım ve özel server da açtım. Yani trade'lemek isteyenler yoruma yazsın. Scam falan yok yani. İsteyenler yani. Hatta P V P de atabiliriz isterseniz. Fark etmez arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Yani ve arkadaşlar bende e, şu yüzde sıfır virgül birlik şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Yani bu çok iyi. Bakın. Bak. Şöyle şeyler yapıyor. Bayağı iyi bir yerde. Nasıl çıktı ben de anlamadım. Yani bir de secret'ler birikti. Bu secret'larda Chicletera Noltera çalışacağız. Öyle. O zaman arkadaşlar yeni yeni güncellemeyi geçelim. Evet arkadaşlar burada evet böyle yani on altı tane yeni brainrot gelecekmiş. Şöyle bir şey gelecek. Bunu anlamadım. Ben de herhalde buradan evet festival Lucky Block alacağız. Böyle geçecek buradan. Bilmiyorum, öyle olabilir, öyle şeyler olabilir. Böyle bir şey gelecekmiş. Yani iyiymiş arkadaşlar. Yani sadece on altı tane brainrot gelecekmiş. Bir de festival Lucky Block. He, bir de herhalde şey gelecek arkadaşlar. Ee, Christmas Base'i gelecek. Ben de onların indeksini toplamaya çalışıyorum. Yani toplayabilirim, yapabilirim inşallah. O zaman Discord'daki paylaşımlara geçelim. Evet. Semi bayağı bir şey paylaşmış arkadaşlar. Hepsini inceleyelim ve evet. Böyle bir Skibidi Toilet var. Yani oyuna Skibidi Toilet gelecek. Yani bilmiyorum ya O G olacak diyorlar. Yani O G olabilir Skibidi Toilet. Evet, O G ya da Secret falan olur ama O G demişti herhalde Semi. O yüzden Skibidi Toilet O G gelebilir arkadaşlar. Yani iyi oldu yani. Yani Strawberry Elephant'tan güçlü olmaz bence. Meow'dan güçlü olabilir yani. Öyle olabilir arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir geyik gelecek. Bu Chicletera Noaltera'nın farklı bir versiyonu herhalde. Yani bu arkadaşlar Fuse'dan çıkabilir yani. Bilmiyorum. Fuse'dan çıkarsa bunu da çıkarmayı deneriz. Yani bilmiyorum. Ya da ortadan gelebilir bilmiyorum. Böyle bir şey. Ama güçlü olacağı kesin yani bunun da.
Ve evet, kış temalı çok güzel böyle şeyler var. Bayağı bir iyi yapmış admin. üç tane şey paylaşmış resim bak. Burada böyle işte bayağı iyi yapmış bu arada. Çok iyi. Bunu tam anlamadım ama çok iyi yapmış şeyi. Haritayı. Sonra sonra arkadaşlar bunun animasyonu var öyle. Geçirimi. Ve arkadaşlar burada yeni bir Brainrot daha gelecekmiş böyle. Bir Brainrot şeker ve şey. Yani bu şey olabilir. Bu da Fuse'den gelebilir arkadaşlar ve Cooked Milky'den güçlü olabilir, bilmiyorum. Ya da ortadan da gelebilir yani. Çok kesin değil bu. Bu yani şey gibi olabilir arkadaşlar. Limited Headless Horseman gibi bir şey olabilir ama bence öyle olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü Cookies and Milky geldi. Tekrardan bu niye gelsin? Bence ortadan falan gelir yani. Eğer Fizz'den gelirse de çok düşük bir şans olmalı. Evet arkadaşlar, paylaşımlarımız bu kadar yani. Görüşmek üzere. Video çekemey çekemeyebilirim yine arkadaşlar. Annem çünkü çok odada olduğumuz için yani çekemiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.